Şu anda yayında.
Evet arkadaşlar, bugün kendimize bilmece soracağız.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Ve sen çekeceksin değil mi? Senin adın neydi?
Evet, Asmin Hazal. Evet, başlıyorum.
Ağır çekimde mi?
Geçin. Geçin şimdi.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, bugünkü görevimiz
Evet.
Hasan yapmak.
e, şimdi sıra sıra ilk önce Ayaz'la Salih birbirine bilmece soracak. Sonra Salih Aziz gelecek buraya kameranın başına.
Tamam. Herkes üç bilmece soracak değil mi?
Evet, herkes üç tane bilmece soracak.
Tamam, soruyorum.
Evet, başlamadım daha.
Hmm.
Başlıyorum. Evet, çektim. Evet.
Bildirmece bil. Evet.
Bilmece bildirmece.
Bir bildir
Bilmece.
bir bildirmece dil üstünde kaydırmaca.
Bilmece.
Dondurma.
Evet, doğru.
Doğru. Sıra sende.
Bilmece.
Dedi yürürüm ben kimim bak bana.
Gece yürürüm ben kimim bak bana.
Kuş.
Doğru.
Anne.
Baykuş kuş. Yani. Evet, sen sor. Bilmece bildirmece.
Hmm. Daldan dala daldan. Muzu çok severim ama ama dalları dur.
Maymun.
Dalların üzerinde ama dalların hep üzerinde yerim.
Ablam. Maymun. Kakam geldi.
Doğru. Sıra
Doğru.
Şişim geldi.
sende.
Minay.
Sıra
Şişim geldi.
Videodayız.
sende.
Evet, sen söyle bakalım.
Evet yürürüm ben kimim baksana. Kapına kaldım. Evde hiç kimse yok bu da.
Bu bir bilmece değil bence. Sen tekerleme söyledin. Bilmece bildirmece, dil, el üstünde kaydırmaca.
Bildirmede bilmişinde de taş üstünde kaydırmada.
El.
Dondurmaca.
Hayır.
Dondurma.
O benim.
Sapık. <laughs>
Evet, sabun.
Hayır. Hayır el değil baş.
Sabun.
Bir de bu çok aldı.
Ay. Neyse hadi tamam.
Şap, şap.
Sıra sıra bende, sıra bende. Tamam, bulamadım. Sen cevabı söyle. Tamam.
Su.
Şimdi.
Şimdi Salez gel.
Geriye benim kaldı. Geriye.
Hayır, Salez'den sonra da sen çekeceksin.
Tamam gel hadi.
Evet. Şimdi ben sorayım ilk önce.
Evet sor.
Yapma, kendine doğru çevir. Ee, dişlerim küçük, küçük, işlerim büyük.
Dişlerim küçük, işlerim büyük. Tarık.
Tarık değil, tarak.
Tarak.
Evet, tarak. Şimdi sen sor.
Hmm.
El üstünde kaydı.
Bildirmece bildirmece el üstünde kaydırmaca.
Sabun.
Doğru.
Şimdi ne sorayım? Benim bir gözlüğüm var. Elimde telefonum, diğer elimde kahvem. Bir, ben Turkcell'de çalışıyorum. Bil bakalım ben neyim.
Silahçı.
Selcan, Selcan.
Selocan.
Evet, orada çünkü şey var.
Evet.
Çok iyi biliyorum.
Şimdi sen bir kere sorduktan sonra sor.
Ne yapıyorsun? Hmm.
Bitti bitti. Üç kere söyledik. Evet, şimdi ona veriyorsun. Sen.
Ver bakalım. Hadi birbirlerinize sorun.
Ama ilk önce şu kıza bir, bir bakar mısın?
Meyve yemek isteyen var mı?
Ben.
Ben.
Videodayız.
Hadi. Alo.
YouTube kanalından çekiyoruz.
Anne ne?
Evet.
Hadi devam ediyoruz. Evet.
Meyve mi? Meyve yerim yerim.
Evet.
Arkadaşlar.
Birbirinize sorun.
Şimdi.
Alo. Nereye?
Şimdi. Evet, ben soruyorum.
Ne yapıyorsun? Hadi gel. Video geçiyor.
Bilmece bildirmece. Yok, bunu sormuştuk değil mi?
Evet.
Tamam. Dallarımda meyveler, kimileri sebze. Dallarımda kimileri meyve, kimileri sebze. Küçük bir fidandım, büyüdüm. Bak benden yiyorsun her şeyi.
Maymun.
Bu bir hayvan değil. Bu bir bitki.
Ağaç.
Evet. Ağaç. Bir kere daha sen sorduktan sonra bitiyor. Ben, bana geliyor yine sıra.
Evet. Sor bakalım.
Kaplumbağa kaplumbağaya yürür. Küçük işlerim olur. Ben kimim bilsene bana. Ama ben kaplumbağa değilim.
Karınca mı? Karınca?
Hayır.
Ne? Pes.
Hayır bak benim çocuğum altta çıkacak zaten.
Maymun. Doğru.
Evet. Sıra bende. Verme. Ayaz. Ayaz.
Bitti. Bitti.
Tamam ya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen videomuzu beğenin.
Aynen öyle.